Çık.
Aa giriyor giriyor. Hayır.
Arkanı
İlerlemek için çok karanlık diyor. Ne yapacağım? Çıkıyorum.
karanlık odalara girmemen lazım. Dur. Ay.
Ne oldu? Nereye girdim? Neredeyiz şu an? Görüyor mu bizi? Aha. Şöyle en soldan başlayalım. Işık değişiyor. Kırmızı oluyor.
Işık yanıp sönüyorsa bu arada orada görsel var demek o.
Emi kızın adı. Aha. Bir dakika.
İyi biliyorum.
Aa, anahtar var. Tabii master key var bizde, bakabiliyoruz. Odaya gir.
Her odaya, biz çoğu odaya girebiliyoruz zaten.
Dolaba mı saklan? Hayır, niye saklayayım dolaba?
Sen bir saklan, deneyimle. Nasıl biliyorsun odalarda?
Araştır. Ha, anahtar bulduk bir tane. Odanın anahtarını bulmuşuz ya.
Ama kırmızıysa kesin dibinde demek oluyor.
Odadan Jimmy ol bulunduğun katta seni arıyor. Dikkatli ol mu?
Evet. Jimmy dolaşıyor artık katlarda.
E ne yapayım?
Ya işte o sana kalmış artık, kaçacaksın.
Evet.
Bir oda kapısından baksana bir onu deney.
Jimmy'yi duyuyorum ben. Ben bir içeri gireyim.
Anahtar deliğinden değil ya, kapı deliğinden bak.
Allah geliyor.
Kapıyı zorlamıyor mu şu an? Saklan dolaba.
Hayır, geldi. Geldi.
Bekle bekle.
Buraya bakıyor. Çok kötü buraya bakıyor.
Dur dur dur, ses dinle, ses dinle. Evet, banyoya saklanma sakın. Hep dolaplara saklan.
Dur, gitti.
İnşallah banyoya saklanmamıştır çakallık yapıp.
Sesini duyuyorum.
Çok yakında, çok yakında, çok yakında. Koridorların aralarında bir yerlerde durabiliyor. Öyle durumlarda arkana bakmadan kaçman lazım hissedersen, tamam mı? Baktığın an yakalıyor çünkü.
Gir içeri, gir içeri.
Karanlık odaysa çık.
Aa giriyor giriyor. Hayır.
Arkanı
İlerlemek için çok karanlık diyor. Ne yapacağım? Çıkıyorum.
karanlık odalara girmemen lazım. Dur. Ay.
Ne oldu? Nereye girdim? Neredeyiz şu an? Görüyor mu bizi? Görmedi. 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 Allah kahretmesin, bu ne? Oha, görmedi.
Karanlık odayı gördüğün an çık.
Yanlışlıkla saklandım.
Abi ah. O alışacaksın ona. İleri gir.
O Jimmy mi o? O Jimmy mi? Bir şey var orada.
Gir gir gir, çabuk odaya gir. Çabuk odaya gir. Bir yere gir.
Giremiyorum.